Altınbaşak. İşte bu toprakların evladı Mustafa maşallah geleceğin baş pehlivanı. Mustafa'ya özellikle Kındıklardan bir moral alkışı istiyorum. Baş pehlivan kolay yetişmiyor. Yani fizik de olması lazım. Allah nazardan saklasın. Mustafa'mız da yani bu yaşta bu fizik varsa bir baş pehlivan daha geliyor. İbrahim tabii ki İbrahim'in yerini tutacak baş pehlivan gelecek. Onlar belki birkaç sene sonra bırakacaklar. Evet, iş adamı iki bin yirmi iki yılı güreş ağası Pasinlerin aynı zamanda belediye meclis üyesi Kaptan Alp Kılıç Beyefendi adına güreşiyor. Mustafa Kılıç Gındırı Altınbaşak.